Oruç, sağlığımızın sigortası. Oruç, bedenimizi koruyan doğal bir koruma kalkanı adeta. Vücudumuza yararları. Oruçluyken kalp rahat atar. Mide asidi azalır. Karaciğer hücreleri vücudu zehirli maddelerden temizler. Ölü ve ölmekte olan hücrelerin tasfiye işi kolaylaşır. Böylece vücut gençleşir. Bağırsağın onarılmasına zemin hazırlar. Böbrek taşı oluşumunu önler. İlik yolu uyarılır, böylece kansızlık problemi yaşayanlarda vücut daha iyi kan yapar. Hücrenin vazifeleri en aza iner. Hücreler nefes alır. Hafif fizyolojik etkileri. Mide yanması. Sahurda acı, baharatlı ve yağlı gıdalardan uzak durulmalı ve bol su tüketilmeli. Kabızlık. Sahurda bir bardak sıcak su içine bir tatlı kaşığı bal koyulup içilerek ardından 4 adet kuru kayısı yenmeli. Baş ağrısı ve tansiyon düşmesi günlük 2 saat uyuyarak önlenir. Kan şekerinin düşmesi. Sahurda sıvı gıda tüketip tuzlu ve şekerli yiyeceklerden kaçınarak kan şekerinin düşmesi önlenir. Oruç tutunuz ki sıhhat bulunuz.